Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda ne yapacağımı az sonra video bilgisi ile söyleyeceğim. Fark ettiyseniz yavaş konuşuyorum. Bazı videolarda hızlı konuştuğum için şu an yavaş konuşuyorum. Arkadaşlar, bazı videolarda hızlı konuştum. Doğru. Ama şu an yavaş konuşuyorum. Anlaşılır olmasını istiyorum dediklerimin arkadaşlar. Şimdi video bilgisine geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizle biraz muhabbet edeceğiz. Konuşmak istediğim bazı konular var. Muhabbet videosu gibi bir şey olacak. Bir şeyler konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, video bilgisinden ne çekeceğimi anladınız. Biraz muhabbet edelim o yüzden. Nasıl geçiyor günleriniz? Benim günlerimi zaten anlatıyorum. Diğer videolarda bir günüm nasıl geçiyor falan. O videolarda anlatıyorum. Sizin günleriniz nasıl geçiyor? Yorumlarda buluşalım diyorum. Yorumlarda yazarsanız nasıl geçtiğini gününüzün iyi olur. Benim günüm öyle. Müzik. Müzik dinlemeyi çok seven bir insanım. Müzik dinliyorum. Sosyal medyayla ilgileniyorum. Instagram, YouTube, TikTok hesabımda var. Twitter'da kullanıyorum arada. Onlar sosyal medya. Benim işim bu zaten. Ne olacaktı başka? Sosyal medyayla ilgileniyorum. Şu an karantina olduğu için evden dışarı çıkmıyoruz zaten. Gerçi ben köydeyim. Köyde çıkabiliyorum da. Karantinadan dolayı pek dışarı çıkmaya çalışıyorum. Çarşıya, şehre falan inmeye çalışıyorum. Virüs var. Hafta sonu zaten yasaklar var biliyorsunuz. Hafta sonu zaten yasak var. Öyle. Arkadaşlar, sizden bir şey rica edeceğim. Bu YouTube işine başladığımda ben büyük iyi yerlere geleceğime inanıyorum. Ama bunu sadece benim inanmam yetmez. Kendim çalışmam. Biraz da sizin sayenizde olması lazım. Bu işi biliyorsunuz. 4 saat 1000 abone için. Zaman ve abone lazım biliyorsunuz. Bugün 8000 olduk YouTube'da. 8000 görüntülenme yaptık. Aylıkta 3000 izleniyoruz. 3000 küsürdü izleniyoruz aylık. Bence Evet arkadaşlar. İzlenmelerim bence idare eder yani 3000 izleniyorum. Biraz daha artsa iyi olur tabi de. İzlenmeler şimdilik güzel. Aylık 3000 izleniyor kanal. Ama sizden bir şey rica ediyorum gerçekten. Analitiklere baktığımda abone olmayanlar %97'lik oran. Abone olanlar çok az bir oran var. 2.90 30 mu öyle bir şey oran var. Lütfen emeğim karşılığı için biliyorsunuz, görüyorsunuz, emek veriyorum yani bu işe. Sosyal medya benim her şeyim. Sizin de yardımınıza ihtiyacım var. O yüzden videoyu izleyip sadece izlemekle kalmayın. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Özellikle abone olursanız çok mutlu olurum. İzlemeleri de biraz artmasını istiyorum. İzlerseniz sevinirim. İzlemeler gene iyi idare eder ama aboneler biraz az. Biliyorsunuz 4000 saat 1000 abone lazım. Size güveniyorum. İnşallah bu işi yapacağız. Yaparsanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz abone olma ve beğenme işini. Yapmasanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim. Ama yapsanız beni çok mutlu edersiniz, onu söyleyeyim. Emeğimin karşılığını almış olurum biraz. Abone olup ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram, Twitter, TikTok'tan takip ederseniz orada hesapları yazdım. Açıklama kısmında olacak. Takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum ve size güveniyorum.